Merhabalar, bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayız. Görme engelliler bilgisayarı ve akıllı telefonları sesli programlar yardımıyla rahatlıkla kullanabiliyorlar.
Merhaba, ben akıllı telefonlardaki erişilebilir seslerden yalnızca birisiyim.
Merhaba, ben akıllı telefonlardaki erişilebilir seslerden yalnızca birisiyim. Sohbetimize hoş geldiniz.
Sohbetimize hoş geldiniz.
Bilgisayar kullanımı artık oldukça eski bir hikaye. Ülkemizde bile 1990'ların ortasından itibaren biz görme engelliler bilgisayarı rahatlıkla kullanabiliyoruz ve bu bizim bilgiye erişimimizi ve iş yapabilirliğimizi çok arttırdı. Cep telefonlarının da oldukça eskiden beri kullanıyoruz ama önce tuşlu telefonlara vardı. Düz ekranlı telefonlar çıkınca epey bir korktuk önce. Yani bu bir rüya gibiydi, bir hayal gibiydi. İmkansız gibiydi ama teknoloji bize bu imkanı da getirdi. Peki bir görme engelli arkadaşımız eline telefonu aldı, akıllı telefonu, ama nasıl kullanacağını bilmiyor. İçindeki sesli programı nasıl aktifleştireceğini bilmiyor. Yani bir ekran sadece, değil mi? Dümdüz. İşte burada çok güzel bir gelişme oldu. Daha önceden bu telefonları kullanan arkadaşlar yetkinliklerini geliştirdiler ve yeni kullanıcılara yardımcı olmak amacıyla çeşitli platformlar oluşturdular. Bu platformlar aracılığıyla gönüllü olarak bu konuda eğitimler veriyorlar. Bir sürü girişim oldu. İşte bu girişimin içerisinde olan arkadaşlarımızdan birisi, genç bir kardeşimiz sevgili Ömer Göktaş bugün bizim konuğumuz. Ömer, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim abi. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Sana bazı sorularımız olacak.
Tabii abi.
Öncelikle iki tane marka ya da sistem diyelim. iOS ve Android diye iki cep telefonu işletim sistemi var. Hani açıkçası iOS tarafında iPhone'u biliyoruz. Biraz pahalı. Android tarafında çok fazla marka var. İşte Samsung'dur, Xiaomi'dir, Huawei'dir ve diğerleri. İlk sorumuz şu olsun. Bir görme engelli kardeşimiz telefon alırken bunlardan hangisini tercih etmeli? Ya da duyuyoruz işte iPhone biraz pahalı, bütçesi buna el vermiyorsa diyelim ki Android tarafında bir telefonu seçtiğinde bir sıkıntısı olur mu? Yoksa rahatlıkla erişilebilir bir şekilde kullanabilir mi bu telefonu?
Şimdi iPhone'lar tabii ki de kişilerin bütçelerinden dolayı kişileri Android'e yönlendiriyor. Android'de genel tüm erişilebilir şekilde kullanabilir. Ben bunda bir sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum. Ya da şöyle örneklendirmek gerekirse iPhone'dan Android'e geçen arkadaşlarımız da oluyor genelde. Ben kendi adıma söyleyeyim hatta.
Örneğin sen Ömer kullandın.
Aynen iPhone kullanmışlığım var daha önce. Yaklaşık 2015'ten 2000 yani geçen seneye kadar aşağı yukarı bir 4-5 senelik iPhone geçmişim var benim. iPhone kullandım yani.
Ondan sonra Android tabanlı bir telefona geçtin.
Aynen.
Adaptasyon nasıl oldu?
Ben ilk zamanlarda klavyede zorlandım. Mesela sosyal medyada şifrelere girerken hani ilk aşamalarda görene ihtiyacım oluyordu.
Benim yaklaşık 2 ya da 3 hafta sürdü diyebilirim. Sonrasında zaten dediğim gibi eğer kullanıcıların zaten dokunmatik telefon kullanma geçmişi varsa iPhone'dan Android'e ya da Android'den iPhone'a geçmelerinde öyle çok büyük bir sorunlarla karşılaşmıyor insanlar.
Peki Android tarafında farklı ekran okuyucular var.
Aynen. Android tarafında aynen.
iOS tarafında ise belli bir ekran okuyucu var, değil mi?
Aha, evet.
Bir kere böyle bir fark var. Ayrıca Android tarafında Google Asistan var. Diğer tarafta da Siri var.
Şimdi bu Çin menşeli bir ekran okuyucu var. JSO Tapman ekran okuyucusu diye geçiyor. Şimdi bu büyük bir ekran okuyucu. Bazen şöyle olaylar oluyor. Sizin kullandığınız ekran okuyucu ile benim kullandığım ekran okuyucu aynı. Şimdi Android geliştiricileri hani onlar da ne yapacağını bilmiyor aslında. Çünkü alternatif çok. Şu an gidip bir Android telefonu 2000 liraya da alabiliyorsunuz. 5000 liraya da alabiliyorsunuz. 1000 liraya da alabiliyorsunuz. Bu ayarlarda genelde sizdeki ayarın bende olmama sebebi aslında bu. Yani alternatif çok olduğu için geliştirici de nasıl geliştireceğini ya da hangi ayarın hangi cihazda tepkime sorunu yaşayamayacağını tahmin etmediği için haliyle böyle sıkıntılar oluyor ama fazla da acele etmemek gerekiyor bu konularda. Biraz da sabır diyorum ben. Evet, çok ekran okuyucusu ya da TTS metin okumalar çok fazla olabilir ama biraz sabır, biraz da ayarlarıyla oynadıktan sonra iPhone gibi aynı şekilde Android'de de erişilebilir anlamında hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
Yani şu diyebiliriz, Android tarafında biraz daha kişinin özelleştirmesiyle ilgili ayarlarına emek vermesi gerekiyor.
Aynen, aynen.
Peki bir de tabii Google Asistan'ın hani Siri'ye göre epeyce aradaki farkı kapattığını ama biraz daha yol alması halinde muhtemelen sesli komutlar konusunda da o tarafta Android tarafında da rahat edileceğini umuyoruz. Yani iPhone kullanan birisi Siri'ye işte şuna telefon et dediği zaman veya başka bir komut verdiği zaman telefon rehberinde varsa hani %99 arıyor. Ama Google
Aslında Google Asistan bende de arıyor bunu.
öyle mi problem yaşamıyorsun sen?
Hayır. Google, ya bakın işte az önce söylediğim konuya geliyoruz aslında. Android'de alternatif çok olduğu için gerçekten büyük geliştiriciler de bu konuda ne yapacağını bilemiyor. Yani bazı güncellemeler sizde oluyor, bende olmuyor. Yani bunlar aslında zamanla düzelecek sorunlar. İnsanlar biraz daha sabretse zaten mutlaka bir yoluna girer bu işler.
Evet. Peki Ömerciğim, şimdi gelelim senin de içinde bulunduğun bu platformlara. Yeni telefon alan görme engelli kardeşlerimize siz yardım etmek için canla başla uğraşıyorsunuz gönüllü bir şekilde.
Aynen.
Burada hangi kanallar olduğunu lütfen söyler misin? Bunlardan faydalanmak isteyen arkadaşlarımız ne yapması lazım? Biz tabii ki şimdi senin söyleyeceğin kanalları bu videonun açıklama bölümüne linkler halinde koyacağız. Onları bize lütfen anlatır mısın?
Tabii 4 tane alanda şu an biz hizmet vermekteyiz. Engelsizandroid.com olarak web sitemiz var. Aslında Engelsiz Android projesi yani sadece görme engellilere hitap eden bir proje değil. Engelsizandroid.com'da kullanıcıların telefonu erişilebilir olarak kullanabilmesi için yazılı şekilde anlatılıyor ve haliyle bundan işitme engelliler de faydalanabiliyor.
Aynı şekilde Engelsiz Android'in YouTube kanalı da bu şekilde. Mesela çektiğimiz videolarda görüntüde kendimiz olmak yerine genelde ekran videosunu kullanıyoruz. Yani kişi bizim telefonda hangi ayara girdiğimizi ya da hangi menüleri gezdiğimizi, eğer işitme engelliyse zaten bir sıkıntı olmuyor. Ama görme engelli biri de yanındaki gören arkadaşı sayesinde bizim telefonda hangi ayarlara girdiğimizi görebiliyor. Eğer bu da yeterli olmazsa Engelsiz Android projesinin bir üçüncü dalı daha var. Bu da WhatsApp grubumuz var. Biz WhatsApp grubunda birebir destek veriyoruz. Engelsiz Android WhatsApp grubuna da gelmek isteyenleri her zaman kabul ediyoruz zaten. Onun haricinde bir topluluk adı altında Facebook grubumuz da var. Engelsiz Android Facebook grubu da aynı şekilde hizmet vermekte. Bu şekilde.
Tamam, çok güzel. O zaman 4 tane kanal var. Yazılı olarak bilgi almak isteyenler www.engelsizandroid.com adresinden faydalanabilirler. Yine YouTube kanalınızın linkini de burada açıklama kısmına koyacağız. Orada özellikle şu günlerde senin çok güzel videoların var. Oradan faydalanabilirler. WhatsApp grubu çok çok aktif. Hem yazılı hem sesli mesajlarla sorular soruluyor ve cevaplar veriliyor.
Aynen.
Ben de çok faydalanıyorum. Şu günlerde sen çok aktifsin. Bazen aynı sorular tekrar tekrar soruluyor ve sağ olun sizler de hakikaten hiç yorulmadan tekrar tekrar cevap veriyorsunuz. Bunlardan faydalanıyoruz çünkü yeni katılan arkadaşlar oluyor. Ve bir de Facebook grubu var dedin. Peki Ömerciğim, son olarak kısaca istersen bir uygulama akademisinden de bahsedelim.
Aynen.
Belki onu ayrı bir videoda konuşabiliriz ama onu da analım, öyle videomuzu öyle bitirelim.
Engelsiz Android projesi Uygulama Akademisi'nden ayrı devam eden bir proje. Uygulama Akademisi bilgisayar kullanımı videonun başında da bahsettiğiniz gibi hani çok eski bir hikaye. Uygulama Akademisi'nde de görme engellilerin bilgisayarda kullanabileceği uygulamaların tanıtıldığı ve aynı zamanda Uygulama Akademisi WhatsApp grubunda sadece bilgisayar üzerine değil iPhone üzerine de destek verilen bir grup. Uygulama Akademisi'nden kısaca bu şekilde bahsedebiliriz.
Tamam. O zaman onların da linklerini biz açıklama kısmına koyalım.
Aynen.
Faydalanmak isteyen arkadaşlarımız buradan ulaşabilirler. Çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Size de kolay gelsin.